Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu finali bir yerden hatırlıyor olmanız gerekiyor. Clash Chess'in finalindeki bu ikilinin karşılaşması 2018 Londra'da da gerçekleşmişti Dünya Şampiyonluğu karşılaşmasında. Rapid'de o zaman Carlsen 3-0 kazanmıştı ama bu sefer durumlar aynı değil. Clash Chess'in finalinde son artık Carlsen kazanmak zorunda. Çünkü Caruana'nın puanı daha fazla ve bu ikili birbirleriyle yaklaşık 12 tane oyun oynadılar. Ve işte bu finalin finalinde Carlsen'in kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşma denk geldi. Bakalım neler olacak. Carlsen beyazlarda oyuna C4 ile başlıyor ve siyahların tercihi burada E5 olmuş. At C3, at B6 ve G3'ün ardından şimdi fil B4 ve devamında tabii ki bu at burada oyundan kaldırıldığında ileride D5 sürülebilecek. O yüzden hemen E4 oynanıldı burada. Şimdi burada fil çarpı C3, B çarpı C3 ve kısa rokun ardından, çünkü hemen at E4 almıyorsunuz, vezir E2'ye at B6 dönse dahi vezir E5 ile burada piyon hem geri alınıyor hem de vezir E7, vezir çarpı E7, şah çarpı E7'den sonra beyazlar gelişimde büyük bir avantaj elde etmiş oluyorlar. Bu sebeple BC3'ten sonra at E4'e bakıyor ama ileride oynayacak şekilde bakıyor. Burada öncelikle kısa rok ve artık at E4 alabilirsiniz. Onu da anlatmış olayım. Eğer burada E4'teki tehdidi çok fazla önemsemezse beyazlar at F3'e hemen at E4, vezir E2'ye de at F6 çekebiliyoruz artık. Çünkü bu piyon alınamaz ve piyon kaybetmiş oluyoruz. Piyon alınsaydı da burada direkt vezirin düşmüş olduğunu görecektik. Bu sebeple roktan sonra böyle bir tehdit var. Onu da anlatmış olalım. Şimdi buraya muhtemelen D3 ya da fil G2 ile korursunuz diye bekliyoruz. Ama Carlsen burada F3 oynamayı tercih etti. İlginç bir hamle. Tabii ki kazanmak zorunda. Birazcık varyantları da değiştirmek istiyor. Burada siyahların üstünlüğü var. Ama bakalım siyahlar bu üstünlüğü değerlendirebilecekler mi? Tabii ki hemen gönülden D5 oynamak geçiyor ama D5 şu anda mümkün değil. Hem C hem de E piyonları oraya bakıyor. O yüzden D5 oynayabilmek adına, şahı merkezde yakalayabilmek adına tabii ki öncelikle C4'ü siz yok etmeniz gerekiyor. Burada B5 oynamayı tercih etti siyahlar. Belki C6 D5 tercihlerden bir tanesi olabilirdi. Ya da A6 B5 olabilirdi. Fakat hızlı davranmak istiyor ve hemen B5 oynuyor burada siyahlar. Tabii ki alırsanız hemen D5 ve rok atmaktan o kadar uzaksınız ki başınıza E1'de bir şeyler gelebilir. O yüzden burada hemen D4 oynamayı tercih ediyor Carlsen. ED4, CD4, BC4'ün ardından tabii ki hemen fil C4 almıyorsunuz çünkü devamında D5 var. O yüzden E5 at tehdit edildi. At D5'e gittikten sonra artık rahat rahat fil C4 alabilir burada beyazlar. Fil C4'ten sonra D5 istekte kalıyor. Tabii ki evet, helikopter tam geçecek zamanını buldu belki de. At B6'ya gittikten sonra fil tekrardan F1, sonrasında G2 çekilebilir. Ama burada Atı tempo ile korumak istiyor burada siyahlar ve fil B7 oynamayı tercih ediyorlar. Fil B7'den sonra bu filin artık çok güzel bir çapraza baktığını görüyoruz. Şimdi böyle konumlarda genelde tabii ki F3'ün zayıflığı birazcık bu file bağlıdır. Eğer bu fili yok edebilirseniz F3 gerçekten zayıf olacak ve beyaz karelerde ciddi anlamda problemler meydana gelecek. Ya siz bu fili F1'e çekip G2'den koruyacaksınız buraları ya da bir şekilde ileride E2'ye çekip F3'ü koruyacaksınız ve devamında beyaz karelerde başıma bir şey gelmesin diye dua edeceksiniz. Yapacak çok da fazla bir şey yok diye görüyorum. Şimdi burada at H3'e gitti. At H3'ten sonra amaçlardan bir tanesi tabii ki hızlıca rok atabilmek. Çünkü atı siz buradan birkaç hamle daha çekmeseniz ve roktan kendinizi birazcık kısıtlamış olsanız devamında hemen D6 ve kale E1'den sonra E1'de şah burada tehditler altında kalabilir. D6 oynanıyor ki aynen böyle oldu. Hemen rok atma şansını bulabildiğiniz için şanslısınız. Rok at D7'ye gitti. Kale E1 E5'teki baskı korunuyor. D5, D5 ve at B6'ya gittikten sonra artık burada beyazların bir karar vermesi gerekiyor. Buradaki file karşılık siz fili F1 G2 mi oynayacaksınız yoksa bu çaprazı çok da fazla önemsemeyecek misiniz acaba? Ve Carlsen diyor ki benim de filim güzel bir çaprazda, böyle oynayalım. Fil B3 geliyor. Şimdi vezir E7'ye geldi ve artık belki de kale A D8'den sonra ya da kale F D8'den sonra siyahlar gayet iyi bir konum elde etmiş oluyorlar ki bu hamle belki de işleri değiştiren hamle oluyor. Burada vezir E7'ye çok güzel bir E6 hamlesi var. İşin ilginç tarafı E6 tabii ki bir piyon kaybetmek ve aynı zamanda F çarpı E6'dan sonraki F çarpı E6 oynanıyor. Kalenin de hattı açılıyor ve fil buraya çok güzel bakıyor. Yani belki siyahlar için her şey yolunda ama tabii ki Carlsen buraları hesaplarken hem F3'ü hesapladı hem de E6'ya baskıyı hesaplamış oldu. Alt G5'te hem F3 tutuluyor hem E6'ya bir baskı var. Hem H7'ye de siz baskı yapmış oluyorsunuz ki vezir C2'den mat tehditleri olsun diye. Bunu ancak kale F6 ile kesebiliyor. Kale F6'dan sonra vezir C2, E6 savunuluyor ama dikkat edilmesi gereken bir taş daha var. O da H6 ve ona da can siperhane kale G6 kapatmış oluyor burada siyahlar. Ama bu kaleye çok fazla yüklenildi. Kale hem H7'ye savunmaya çalışıyor bir noktada, açı kapatıyor.
Hem de E6'yı savunduğu için artık E6 alınabilir vaziyette. Kale çarpı E6 var. Kale çarpı E6'dan sonra siz eğer kale çarpı E6 alırsanız hemen iki hamlede mat var tabii ki. Vezir H7 ve şah F8'e saklandıktan sonra maalesef şah F7'den kaçamıyor ve vezir H8'in mat olduğunu görüyoruz. Kale çarpı E6'dan sonra yapacak çok da fazla bir hamle yok. Vezirinizi siz kaçarsanız bir noktada kale G6 ve devamında şah kanadınız dağılmış oluyor. Burada fil B2 ve bütün taşlar şah kanadını istediği için beyazların çok rahat bir şekilde konumu kazanabileceğini görüyoruz. O yüzden mecburen Caruana final karşılaşmasında vezir feda etmek zorunda. Vezir çarpı E6, at çarpı E6 ve kale çarpı E6'dan sonra tabii ki kale ata vezir değişildi. Her şey bitmiş değil. Belki bu çaprazdan bir şeyler elde edeceğiz ama artık beyazlar da tabii ki burada E6 sürdükten sonra bu çaprazı çoktan açmış oluyorlar. Fil B2'den güzel bir çapraza bakıyor. Aynı zamanda taşlarınızı siz çok iyi bir şekilde hareket ettiremiyorsunuz. Çünkü D5'teki at açmazda fil çok güzel bir çapraza bakıyor. Beyazların işte böyle avantajlarının fil çiftinin olduğunu görüyoruz. Ve bu konumu yavaş yavaş belki de kazanmayı deneyecekler. Şimdi fil B2'ye gitti. Kale A E8 ve burada fil D4. Tabii ki isteklerden bir tanesi ileride vezir F5 oynayıp fil B6 ve devamında fil D5 düşürmeye çalışmak. Şah 8'e gidiyor bir noktada. Fil F5'e gittikten sonra da artık fil C8'de bir şekilde fil B6'nın telafisini yapmış olacak. Kale E1 hamlesiyle burada vezir düşüyor. Onu da söyleyebiliriz. Belki bu oyun sonunda siyahlar istediğini alacak gibi gözükürken burada hemen vezir H5 hamlesi geliyor. Vezir H5'ten sonra tabii ki vezir F7'ye de bakmış olacak ileride fil G7 tehdidi için. Hem de fil C2'den H7'ye bakmış oluyor. Öncelikle C5 gelindi. Fil çarpı C5 tabii ki bir şekilde tempo ile iş yapmak istiyor. Kale E5 ve devamında vezir bir tarafa gittikten sonra atı açarak artık hem fili isteyecek hem de ileride atını daha güzel bir şekilde konumlandırmış olacak. Vezir F7 geldi. Vezir F7'den sonra fil H3. Mat istekleri geliyor bir noktada ama şah F2'den kaçabilir durumda. O yüzden bu fil H3 hamlesi çok da büyük bir tehdit değil aslında. Şimdi fil F8'e gitti ve diyor ki artık Carlsen ver G7 matı buradan, vezir G7'de fil G7'de mat oluyor. At çekildikten sonra da mesela at bir yere gitsin. Sadece fil G7 tehditleri yok. Aynı zamanda vezir G8 mat da var. Onu da göstermiş olayım. O yüzden mecburen siyahlar burada kale E1 oynamayı tercih ediyorlar. Kale E1, kale çarpı E1 ve kale çarpı E1'den sonra şah F2'ye ve artık şah tabii ki buradaki taşı istiyor ve taş kaçtıktan sonra, bu kale kaçtıktan sonra da hala mat istekleri var. Aynı zamanda da şah artık yoluna devam etmiş olacak. Kale F1, şah E2'den kaçıyor.
At C3 artık son hamle belki de. Şah D3'ten sonra seçin, beğenin, alın. Fil G7 mi almak istersiniz? Vezir G7 mi almak istersiniz? Yoksa vezir G8 mi mat yapmak istersiniz? Birçok bir hamlede mat var. Siz de tabii ki bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Burada siyahlar da konumu görüp bakmışlar ki olacak çok da fazla bir şey yok. Burada Caruana birazcık düşündükten sonra oyunu terk etmiş ve hemen terkten sonra Carlsen işte kendisinin 2018'de yine Caruana ile karşılaşmasına bir gönderme yapıyor ve orada da bir sus işareti yapmıştı. Burada da bu terkten sonra Carlsen sus işaretini yapmış oluyor. Umarım oyundan keyif almışsınızdır. Böyle oyunların devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve bizleri daha fazla görmek istiyorsanız ana sayfanızda lütfen abone olup bildirimleri açın diyorum ki daha fazla görüşebilelim. Oyun önerilerinizi bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.